Bir ceviz ağacı Bir Durupınar Ve gökte gümüş bilmeceler Vurur kutlu toprağın bağrında iki yürek Koşan bir atın soluğudur Çeğen tepesinde geceler Çeğen tepesinde geceler Uzun, yorgun ve yeniktir Her bayram sabaha uyurken kuşlar Emer hürriyetin parmaklarını bir yılan Kızların parmakları inceciktir Kızların parmakları inceciktir Uzar gider o güzelim saçları Daha söylenmemiş türkülere Gözlerine koyu gölgeler indirmiş buharının ağaçları Buharının ağaçları Ve göğe dua andıran bacalar Neredesin Ey dokuz şaklı yıldızım Sabrın sınırlarına dayandı Çeyen tepesinde geceler